Merhaba, ben Sinan Oypan. Enstrüman öğrenim bugünkü dersinde gitar çalmaya başlarken yapılan yanlışları anlatacağım. Ee, gitar çalmaya başlamaya karar verdiğinizde e, birçok insan benzer hataları yapıyor. E, bunların ilk başında da gitar seçimi geliyor aslında. Gitar seçimini de şu şekilde ele alacağım. E, Türkiye'de şöyle bir inanış var. Gitar çalmaya klasik gitarla başlanır, sonra akustik gitar alınır, sonra elektro gitar alınır, bla bla böyle gidiyor. Ancak böyle bir olay yok. Ee, herhangi bir gitarla gitar çalmaya başlayabilirsiniz. Yani elektro gitarla da gitar çalmaya başlayabilirsiniz. Klasikte de akustikte hiç fark etmez. Ee, çünkü sistem olarak hepsi aynı. Sadece sesleri ve kullanılma amaçları farklı. Ee, yani elektro gitar aldığınızda elinde hiçbir şey değişmeyecek. Ee, tellerin yapıları biraz farklı. Ee, buradaki kontrol mekanizmaları biraz farklı. Onun dışında bunu, e, bu inanışın bu şekilde olmasının sebebini ben maliyete bağlıyorum aslında. Çünkü klasik gitarlar tabii kalitesine göre değişiyor ama bir elektro gitarla kıyasladığınız zaman giriş seviyesi enstrümanları e, maliyetleri oldukça yüksek olduğu için e, birçok insan klasik gitarı tercih ediyor. Bir de tabii e, gitar alırken bir hevesle bu işe başlanıyor. Ben acaba bunu yapabilecek miyim, yapamayacak mıyım? Bu yüzden de birçok insan bu işe para yatırmak da istemeyebiliyor. Ya da aileler bu işe para yatırmak istemiyor. O yüzden ucuz yollu bir klasik gitarla tamam sen al bunu başla gibi bir muhabbete dönüyor olay. Ancak böyle bir durum yok. Ee, ilk başta bunu bir açıklığa kavuşturmak istiyorum. Herhangi bir gitarla da elektro, akustik, klasik fark etmez gitar çalmaya başlayabilirsin. Ee, herkesin klasik gitarla başlamasının sebeplerinden biri işte az önce de dediğim gibi maliyet. Çünkü başlangıç seviyesi bir klasik gitarı çok düşük e, maliyetlerle elde edebilirsin. Ancak bir elektro gitar alman e, gerektiği zaman bütç- e, kesenin ağzını biraz daha açmak gerekiyor açıkçası. Hem sadece gitar almak yetmiyor. Bunun dışında bir amfi, bir prosesör ya da efekt pedalı alman gerekiyor. E tabi bunları da işin içine koyduğun zaman maliyet oldukça artıyor. Ancak bir klasik gitar aldığında evde doğrudan e, düzgün bir şekilde e, doğrudan çalmaya başlayabiliyorsun. Bu sebeple e, birçok insan klasik gitarı tercih ediyor açıkçası. E, burada e, yapman gereken şey aslında ne istediğine karar vermek. Eğer bütçe konusunda çok sıkıntın yoksa ne istediğine karar verip ona göre bir gitarla başlayabilirsin. E, değineceğim bir ko- diğer konu ise ucuz enstrüman almak. E, bu elektro gitar olabilir, klasik ya da akustik gitar olabilir. Ucuz etin yahnisi diye bir laf vardır biliyorsun. Ee, ben bunu çok savunurum. Çünkü ucuza bir enstrüman aldığında ya da ucuza herhangi bir şey aldığında sürekli sorun çıkartacaktır. Sürekli bir e, Arızası olacaktır, bir şey olacaktır ve seni e, aldığına pişman edecektir bir yerden sonra. Enstrümanda da aynen bu şekilde e, işliyor bu olay. E, ucuza bir gitar aldınız diyelim. E, gitarın kalitesi düşük olacak çünkü yapıldığı malzemeler kalitesiz. E, akort kulakçıkları kötü olacak. Her çaldığında, her akor çaldığında on dakikada bir sürekli gitarı akord etmen gerekecek ki bu bir yerden sonra seni çıldırtacak. Çünkü sürekli yanlış sesler, bozuk sesler duymaya başlayacaksın. Ve ne çaldığın şarkıdan bir şey anlayacaksın ne de yaptığın egzersizden. Bu yüzden bunlar çok önemli. E, ayrıca ucuz gitarlarda da şöyle bir detay daha var. E, gitarın telleri perdeye çok uzak oluyor ve uygulaman gereken kuvvet artıyor. Bu kuvvet arttıkça da seni e, çalma, senin çalman zorlaşıyor açıkçası. E, bu gibi detaylar da senin bir süre sonra gitardan sıkılmanı, ben bu işi beceremiyorum, e, ben yeteneksizim, ben yapamıyorum gibi düşüncelere kapılmana neden olacak. Halbuki ucuz etin yahnisi olduğu için e, aldığın enstrüman hatalı, sen değilsin. Burada bunu çok e, göz önünde bulundurman lazım. Tabii ben burada çok büyük paralardan harcamaktan bahsetmiyorum. E, küçük bütçelerle de bu işler çözülebilir. Ancak e, ben sırf bir heves için ben bu enstrümanı alıyorum, o yüzden olabilecek en ucuz gitarı alayım değil de biraz daha orta kalitede, e, biraz daha para harcayarak e, daha iyi bir gitar almanı tavsiye ederim. Böylelikle hem yaptığın egzersizden e, memnun olacaksın, hem çaldığın şarkıdan memnun olacaksın. Sürekli teknik işleriyle uğraşmadığın için gitardan soğumayacaksın. Bunlar çok önemli detaylar çünkü e, zamanda ben de yaşadım, çevremdeki insanlar da bu tarz sorunlarla yaşadı. Ve gitar kötü olduğu zaman içinden çalmak gelmiyor. İçinden çalmak gelmediği zaman da bu hep bir hevesmiş gibi kalıyor ve veya ben bu işi beceremiyorum diye düşünmeye başlıyorsun. E, değineceğim bir diğer konu ise nasıl çalışacağını bilmemek, ne yapacağını bilmemek. E, olabilir. İlk başta çok normaldir ne yapacağını bilmemek. E, ben de bilmiyordum yeni baş, e, ilk başladığım zamanlarda gitara. Bu yüzden oturup bir karar vermen lazım aslında. Bu bir heves ve ben e, birkaç akor öğrenip sevdiğim şarkıları çalmak, arkadaşlarıma bu şarkıları çalmak, ortam yapmak istiyorsan e, bu tarz bir yolda ilerlemelisin. Buna göre egzersizlere çalışmalısın, buna göre e, çalışmalarını devam etmelisin. Ya da ben e, teknik öğreneceğim, kendi tekniğimi geliştireceğim, sololar çalacağım, blues'dur, jazz'dır, fusion'dır, işte hard rock'tır, heavy metal'dir, rock'tır, bunları çalacağım diyorsan da buna göre bir yol izlemelisin. Buna göre bir buna bir karar verdikten sonra zaten işler daha da kolaylaşıyor. Çünkü akor öğreneceksen ve birkaç şarkıyı çalacaksan Orada akor ve ritim üzerine daha ilerlemen gerekecek. Ama işin biraz daha teknik tarafına girmek istiyorsan e, bu sefer daha farklı alıştırmalar yapmaya başlayacaksın. E, burada bir diğer önemli konu ise e, egzersizlerin zorluk seviyeleri. Tabii ilk baktığında bunların ne kadar zor kolay olduğunu anlayamayabilirsin ama e, aradığın kaynaklar olsun, araştırdığın şeyler olsun hep bir zorluk seviyesine göre araman gerekiyor. Yeni başlayan, hani ne bileyim ben işte ilk pa- kolay parmak egzersizleri olsun, kolay akor geçişleri, kolay ritim geçişleri gibi şeyler olabilir. Böylelikle kademe kademe gidersen ilk başta temelin sağlam olur ve temelin sağlam olduğu için de ilerleyen zamanlarda işleri daha rahat öğrenirsin, daha kolay öğrenirsin, tekniğini daha rahat geliştirirsin. Ee, ben, benim zamanımda e, yaptığım en büyük hatalardan biri oydu. Elime ne gelirse ona çalışmaya çalıştım. Ee, bazen internetten bazı kaynaklar buluyordum. iki bin iki iki bin üç zamanlarında. Ee, ben hemen onlara çalışmaya başlıyordum ama temelim yeterince sağlam olmadığı için yarım yamalak yapıyordum ve kendimi o tarafta geliştiremiyordum ya da bazı teknikleri yanlış öğreniyordum. Çünkü aslının nasıl yapılacağını bilmiyordum. E, bu gibi yanlışlar da benim bir süre sonra sürekli yanlışlarımı değiştirip sıfırdan doğru bir teknik oluşturmam için e, vakit harcamama sebep oldu ve bu da çok büyük bir zaman kaybıydı. O zaman kaybını başka şekilde değerlendirebilirdim. Demek istediğim, burada bu tür yanlışlar yaparak sen de e, bu yola gidebilirsin. E, bu tarz hataları yapan çok fazla müzisyen arkadaşım var. Sadece gitaristler değil. E, kendi ders verirken e, ya öğrencilerim de benzer hatalar yapıyorlardı. Hemen sololar çalışmak, ritimler atmak, bir şeyler yapmak istiyorlardı ama öncelikle o temel, temeli iyi kurman gerekiyor. O zemin çok iyi olmalı ki üzerine rahat rahat inşa edebilesin. Ee, burada anlatacaklarım benim bu kadar. Genelde başlarken yapılan yanlışlar bu şekilde oluyor. Bu arada e, nasıl çalışılacağına dair ilerleyen videolarda e, zaten yol gösteriyorum, anlatıyorum ben. E, onlara da bakabilirsin. Yeni çıkacak videolar için kanala abone olabilirsin. Oradan sürekli videolar paylaşıyor olacağım. Ne yapmak gerekiyor, nasıl egzersizler yapılması gerekiyor vesaire diye. Bunun dışında bu video ile ilgili, bu konuyla ilgili aklında sorular varsa videonun altına yorum olarak bırakabilirsin. Oradan ben takip edeceğim, cevaplayacağım bütün soruları da. Ee, bunun dışında gitar dersleri hakkında daha detaylı bilgi için enstrüman öğren nokta com'u ziyaret edebilirsin. Orada birçok kaynağım var. Onlardan yararlanabilirsin. Bu derslik benden bu kadardı. Bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere. Hoşça kal.